Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere Brawl Stars'ta nasıl kulüp ismini renkli yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk baş ben sadece mavi rengini göstereceğim. Sonra ekrana bir tane resim koyacağım. Siz onu SS alacaksınız. Hepsi işte bir şey gösteriyor. Hangi renge göre olduğunu gösteriyor. Şimdi ben maviye buraya yazayım. Bakın klavyemi değiştirdim, biraz karışık. Şuraya sonra şöyle C 5. Şu an tabii ki burada olmaz. Şunu kapatıyorsunuz. Sonra şöyle C5, şunu kapattık. Sonra tabii ki kulüpte böyle olmuyor. C, bakın arkadaşlar şey gözükmeyecek. C5 yazdıktan sonra C gözükmüyor. Ya durun. Bekle. C gözükmüyor galiba. Evet gözükmüyordu. C fazla da hatırlamıyorum. Kaç gündür yapmıyorum. Bakın C gözükmüyor. Arkadaşlar bakın ben göstermek istiyorum. Brawl Stars'a girip ama Brawl Stars'a girdiğimde kayıt kapanıyor. Ben en yakın zamanda bir hafta kaldı. Bir hafta sonra kendime yeni telefon alacağım. O telefonda çok güzel videolar gelecek. Gün gün hatta saat saat bile video atabilirim. Onu diyeyim çünkü Brawl Stars videoları atmak istiyorum ama kayıt Brawl Stars videosunu açtığımda kapanıyor. Video da siliniyor. Yani iki video çekip birbirine birleştiremiyorum. Siliniyor. Neyse videoya devam edelim. Ve C5 yazdık. Ben diyelim şuraya kanalımın ismini yazayım. Emir YT yazmak istiyorum. YT. Şu an bizim evde değilim arkadaşlar. Ondan Wi-Fi'ye bağlı değil galiba. Dur. Evet saat kaç? 20 11. Wi-Fi'ye bağlı değilim. Bizim evde Wi-Fi var. Amcamların evindeyim. Buraya şimdi aynı C5 yazmayacağız. Şuraya şimdi yine boşluk açtık. Flash yazıyoruz. Buradaki C gözüküyor galiba. Sonra bunu yine kapatıyoruz. Şimdi sonra zaten hemen maviye geçiyor kendisi. Böyle yapın gerçekten diyorum. Durun şimdi SS alacağınız resmi göstereceğim. 2 dakika videoyu durduracağım. Resme geçeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bakın şu an ekranda çıkan resmi SS alıyorsunuz. Videoyu durdurun diyeceğim de durdurmanıza gerek yok bakın. Hepsi şöyle bakın. C1 ekran siyahmış. C2 kırmızıymış. C3 yeşilmiş. İşte böyle bunları SS alıyorsunuz. Sonra bunları gidiyorsunuz yazıyorsunuz. Gerçekten diyorum gerçekten oluyor. Denemek de istiyorum. Durun. Belki denerim. Bekleyin belki denerim. Belki de denemeye çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten ben size yalan söyleyemem. Bakın gerçekten oluyor. Bunları yazın. Bakın nasıl olacak. Şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapalım. O zaman videoda o kadar kısa olmasını istemiyorum. 4 dakika olmuş. 6 dakika falan olsun. Şimdi videoyu durduralım. Evet devam edelim. Durun. Niye olmuyor? Neyse. Arkadaşlar şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bakın şimdi abone sayısına göre yapacağız. Bakayım kaç abone olsun. Tamam ya potayı biraz düşüğe koyalım. Abonem çok düşük. Ne olur like atın, ne olur videoyu beğenin, ne olur abone olun, ne olur 5 abonem mi ne var arkadaşlar lütfen. Bakın gerçekten çekiliş olacak. Belki 10.000 kupalık ya da belki 6.000 pardon 7.000 kupalık hesap veririm. Hesapta Tape'li Brock var, Uykucu Sandy var, sonra bu arada var yani anlatamayacağım kadar çok skin var. Belki değiştiririm. Kupayı 17K'lık hesaba kadar yükseltirim. O belli olmaz ama 17K'lık olunca 200 aboneye falan çıkmamız lazım. Çünkü gerçekten bu kadar kupalı hesap çok zor bulunur arkadaşlar. Ne olur videoyu beğenin. Bakın gerçekten çekilişi başlattığım video yapacağım. Oraya yorumlara işte size söyleyeceğim ne yazacağınızı ama şimdi başlatmıyoruz. 17K'lık olabilir gerçekten. Gerçekten ama gerçekten 17K'lık 15K'lık var. O da ama arkadaşımın hesabı, onu vermem. 17K'lık bir tane var ama gerçekten diyorum vereceğim. Hatta bakın Supercell'e bağlı olur.
Tamam neyse işte. Gerçekten vereceğim. Söz veriyorum size. Bulursam verebilirim. Bulursam bakın. Çoğu kişinin var. Değişir alırım ben zaten. Vereceğim diyorum arkadaşlar. Gerçekten ne olur beğenin. Ne olur bakın. Hiç like falan gelmiyor ya. Gerçekten. Bir tane like atan var. O da benim kuzenim atıyor. Gerçekten ya. Ne olur. Bakın beğenseniz göreceksiniz. Ve beğenin. Bu videoya da 20 like gelsin. 25 like gelsin. O zaman çekiliş olacak. Bakalım çekilişte hangi hesabı vereceğiz. Hesaplar değişiyor böyle. Kaç tane var bilmiyorum. 10.000 kupalık, 10K'lık falan var. 7K'lık var. 17K'lık yok ama arkadaş şey işte bir arkadaşım da var. Bana verecekti. Söyleyeyim versin, ben istemedim. Çekilişte veririm size. Hesapta beyaz Crow var, Sakura Spike falan filan vardı. İşte bakalım. Bu videoyu hemen hemen bir 20 like, 25 like istiyorum. Bundan sonraki videoda çekiliş olacak. Gerçekten. Neyse tamam. Telefonumu değiştireceğim zaten. Onda bir sürü video gelir. Bir sürü çekiliş. Bunda bir de interneti bayağı yavaş. Şimdi buradan çıkalım. Bir silelim. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Ne yapsak? Şunu da bir silsek iyi olacak. Tamam. Neyse bakın bayağı kastığı da belli oluyor hatta. Değiştim mi böyle olmayacak. Bakın böyle jet hızı gibi bir telefon var. Onunla değişeceğim. Değişeceğim derken onu alacağım. O kardeşime vereceğim. Ne yapsak ne yapsak? YouTube'a girmeyelim. Nulls Brawl var bakın, hileli Brawl Stars. İndirmesini göstermiştim, onun açıklamasında da linki vardı zaten. Görenler görmüştür. İzlenme de 20 ya da 30 muydu en son, öyle bir şeydi. Ne olur bakın izlenmesi de bayağı düşük. Ne geldi? Mesaj gönderilmedi derken. Bana ne? Bir cihaz bağlıymış. Şimdi televizyona bağlamıştım neyse. Bakın ne istiyorsanız onu çekerim. Vallahi billahi diyorum. Yoruma ne yazarsanız onu çekeceğim. Ne yazarsanız ya. Git de balkondan kendine at. Onu da yapacağım. Yani o kadar da değil yani. Neyse. Ne isterseniz diyorsunuz ya abi Nulls Brawl nasıl indirilir? Onu bir daha çek. İşte bakın arkadaşlar gerçekten diyorum, Brawl Stars elmas hilesine falan sakın sakın inanmayın. Biz bazıları sitelerden gidiyor, şey e-mailini veriyor, şifresini veriyor. Gerçekten vermeyin ne olur bakın. Onlar hesap çalıyorlar. Ben videosunu da izledim hatta, çalıyor. Bir tane adam şey kırdı, anket kurdu bir tane. Bedava elmas diye. İşte arkadaşlar neyse boş verin, ismini vermek istemiyorum. Şimdi bakın elmas alacağım diye size gelenlere inanmayın. Bakın bir tane çocuk geldi bana, az kalsın hesabımı çalıyordu, ben vermedim. Gerçekten diyorum 360 taş alacağım ya. Senin daha hiç kostümün yok. Gitmiş bana gidiyor. Fötr şapkalı Mortis'i gösteriyor ya. O herkes de var. Beleşe mi ne geliyor ya? Hatırlamıyorum fazla da zaten. Gelmiş bana ne gösteriyor ya. Arkadaşlar bakın bende PSG şeyli var. Teypli Brock var. Uykucu Sandy var. Var da var ama şu an aklıma fazla gelmiyor. Fötr şapkalı Mortis zaten beleş. Beleş galiba, ben almadım çünkü. Şey arkadaşım aldı. Başka ne vardı? Neyse. O hesabı çekilişte verebilirim. Gerçekten. Yani bu videoya 20 like bekliyorum. Bir dahaki videoda çekilişi anlatacağım. Ne isterseniz de onu çekeceğim. Ne olur yorumlara yazın ne çekebileceğimi. Ona göre çekmek istiyorum. Çekeceğim yani. Tamam neyse hadi videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bakın kaç dakika? 11 dakika oldu. Belki kesebilirim, belli olmaz. Hadi bay bay. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Durun size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Okuyun bunu ne olur okuyun. Bakın hepinizi çok seviyorum. Videoma like atıp atmayı unutmayın. Ve de kanala abone olmayı unutmayın. Bakın sizi çok seviyorum. Ne olur arkadaşlar like atın ne olur. Hadi bay bay hadi.